Nazlı ne aldın kendine? Baloncuk mu aldın?
Benim de canım istedi şimdi.
Senin de mi canın istedi şimdi?
Evet.
Nazlı Meryem'le de oynar mısın?
Ben de oynamam onu.
Neden? Ama senin de elinde düdüğün var.
Ya bana da
Sen düdükle oyna, o da balonla oynasın.
Ya bana da alacaksın.
Ay ne güzel baloncuk yaptı Nazlı.
Ben de sen mi?
Gördün mü? Senin de mi düdüğün var? Senin hangi renk düdüğün var? Getir, Meryem'le düdük çalarsınız. Bak Nazlı ne güzel balon patladı. Sana alamam Meryem, sana pamuk şeker aldım. Sana düdük aldım, bir de baloncuk alamam. Sana baloncuk aldım, suyunu düşürdün. Bak ne kadar güzel baloncuk yapıyor Nazlı. Ağlama boşuna, almam. Senin ayakkabıların nerede? Nazlı, Meryem'in ayakkabılarını gördün mü?
Ya bulacağım.
Önce ayakkabılarını bulalım. Ay gördün mü? Bir kere de Meryem üfleyebilir mi? Meryem bir kere de sen üfle anneciğim.
Hayır ben de bulacağım.
Hiç param yok ama bak hiç param kalmadı. Burada satıyorlar ama. Bak örümcek adamlı maske de varmış, gördün mü? Oyuncaklar varmış.
Popitlerle biraz.
Popit de varmış. Ama bak en güzeli baloncuk.
Ben de popitlerle oynamak istiyorum. Sen bana popit alır mısın?
Tamam bir tane alalım bakalım nasılmış bu popitleri. Al bakayım nasılmış bu popitler. Popitler ne kadar? on liraymış. Meryem bak burada Spiderman'in maskesi de varmış anneciğim, gördün mü? Bakalım Meryem, düdüğünü ver bakayım bana, yüzünü tutalım bakalım nasıl olacakmış. Oo, Meryem de Spiderman olmuş. Sen insanları mı kurtaracaksın Meryem? Çok güzel görünüyorsun. Onu yerine koyalım şimdilik. Ne kadarmış bunun fiyatı? Bu da on T L'ymiş. Hemen para getirip alalım mı? Tamam. Bu uçağa da bakalım mı? Bakalım bu uç... Hangisini denemek istersin? Efendim? Arabayı mı deneyeceksin? Bakalım nasıl gidiyormuş ama ters tuttun arabayı. Evet götür bakayım. Ama Meryem bu arabayı götüremiyorsun. Olmadı. Evet öyle, tamam. Onu da yerine koyduk mu? Şimdi gidip para getirip gelelim de bunlardan alalım kendimize, tamam mı kızım?